Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu çamlığı görüyorsunuz. En uzak gezdiğimiz nokta. Çiftliğimiz ileride. Bayağı geldik. Bu seferki hedefimiz ahanda buraya girmek arkadaşlar. Burası çok sık ve tehlikeli bir bölge. Yani bu mevki hani bizim Bozo'yla gelip de burada Hacı kardeşimin köpeklerinin hepsi üstümüze yürümüştü arkadaşlar. Arabayla geldiğimizde Karaoğlan'la izleyen arkadaşlarımız bilirler. Tam o bulunduğumuz yer arkadaşlar. Şu anda bu içeriye gireceğiz. Gerçekten de muhteşem duruyor. Hele de şu dere ağızları falan. Atı güzel bir yere bağlamam lazım. Arkadaşlar öyle bir yüksekte ki bakın ileride bizim ilçenin evleri falan her yeri görebiliyorum. Şurası Hacı kardeşimin köyü. Gelmek istediğim yer aha da şuraydı arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Şu kayalık bölgeye. Orası çok güzel. Gel gel, nereye diyorsun, gel. Dön. Yürü. Heh. Gel bakalım aslanlar. Gel. Yaz geldi. Yani yaz geliyor arkadaşlar daha doğrusu. Gece kamplarına devam başlayabiliriz. Daha doğrusu. Hiç dağdan inmeden hep dağda kalabiliriz. Evet arkadaşlar, gelmek istediğimiz yere sonunda geldik. Daha doğrusu bundan önce ATV ile falan gelmiştim arkadaşlar. Çok eski takipçilerim bilirler buraları. Sulukaya diye adlandırılan yer burası. Daha önceki takipçilerim dediğim gibi izlemiştir, %100 bilirler. Buralara ATV ile gelirdim. Şöylece göstereyim. Gerçekten mükemmel bir yer. Bakın ileride bizim ilçe arkadaşlar. Bayağı bir ileride ama çok yüksekte olduğumuz için ilçemizi görebiliyoruz. Şöylece zaten bizim büyük direkler neyi görüyorsunuz orada. Güneşten fazla şişitmiyor ama burası mükemmel bir yer. Tarihi bir yer. Aslanlar bayağı yoruldu arkadaşlar. Şöyle az gölgeliğe yatırdım dürzüleri. <laughs> Ama çok uzun yol geldik arkadaşlar. Vallahi tam burası serinlemelik lan. Değil mi oğlum? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Eski yerler. Bura eski yerleşim arkadaşlar. Hani belki de bir krallık olabilir burası. Hatta size şöyle söyleyeyim. Şöyle örnek veriyorum. Karşı tepeden baktığınızda buraya bildiğiniz etrafı surlarla çevrili, duvarlarla çevrili bir yer.
Gerçekten de mükemmel bir yer. Şöyle de. Burada bir sulu kaya var arkadaşlar. Bu geçen geldiğimiz, yani geçen dediğim daha eski takipçilerim dedim ya arkadaşlar, bilirler. O zaman geldiğimizde bulamamıştık. Çünkü bizim yaşımız küçük arkadaşlar buna göre. Annemgil falan biliyor. O mağaranın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir su dolu. Ama biz orayı bulamamıştık. Şu anda yine arıyorum. Bulabilirsem sizin için tekrardan çekeceğim. At yukarıda kaldı. Bir şey olursa kişner. Biz de koşarız. Değil mi lan uşak? <laughs> Arkadaşlar domuz olabilir. Evet domuz, domuz, domuz. Domuz, domuz, domuz. He oğlum he. He oğlum he. He oğlum he. Arkadaşlar domuzudu. Dedim ya ben size burası sıkıntılı yer. Anam kurban. Nereye gitti bu? Yere pusmuştur da. Nereden? Aha buradan gidiyor. <laughs> Vah, sonunda bulduk ya lan. <laughs> İnşallah kameraya iyi çıkmıştır. Nereye aşırdılar? Şeyde olabilir arkadaşlar. O gitmemiş de olabilir. Bir yere yatmış olabilir. Öyle oluyor. Gel, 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 gel. Vay arkadaş ya. Şu videoya bir bakayım arkadaşlar. Acaba yakalandı mı? Kameraya. Gel, gel, gel. <laughs> Tam dibimizdeydi arkadaşlar. Köpekler havlayınca hemen kamerayı açtım. Dedim %100 domuz dedim. Domuz çıktı. Arkadaşlar domuzu kim buldu? Panzer buldu. Avcıya bakmayın. <laughs> He panzer, panzer, panzer. İnanın öyle bir yüksekte ki arkadaşlar. Zaten dağları görüyorsunuz. Altımızda ufacık kaldılar. Panzer, panzer, panzer. Panzer vallahi gitti arkadaşlar peşine. Şeyde adını sen getir. Büyük köpekler de yok. Bak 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 bak.
Helal olsun sana lan panzer. Yediğin içtiğin ekmekler aşlar helal olsun sana lan. Dürzü. <laughs> Gel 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 avcı. Al al. Ha bak burada eski adamlar biz suyu çek diye yer yapmışlar bak. Gel. <laughs> Hayvan çatlayacak neredeyse lan. Gel gel avcı avcı avcı. Haydut nerede? Haydut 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 haydut. Gel gel avcı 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 gel. Gel oğlum gel. <laughs> Kafayı bozdu sıcaktan. <laughs> İçin oğlum için hadi. Hadi için bakayım hadi. İçin. Avcı. Gel gel gel. Aa bak bir de burada su var bak gel. Gel gel. Gel gel gel. Hah, buz gibi vallahi. Kayanın arasında. Oo. <laughs> Çatlayacağı da hayvan. <laughs> Allah Allah. Hah, iç oğlum iç. Arkadaşlar bu eski yapılardan bunlar da bakın. Buralara su dolmuş. Oo, ha, burada da var. Aşağıda da var. Domuzu nasıl buldun lan dürzü? Ah hayvanım benim. Ah hayvanım domuzcu. Sen adını domuzcu mu koyan Uğrak lan? Vay dürzü vay. Arazide gezdin. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Biz bu zamana kadar neden domuzla karşılaşamamıştık? Çok aşağı mevkilerde gezdiğimiz için. Burası baya baya yüksek arkadaşlar. Yani insanın çok zor geldiği bir nokta. O yüzden. Haydut, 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 haydut. Dürzü haydut gelmedi. Rahatladın mı lan? <laughs> Şurada da şöyle bir geçit var arkadaşlar. <laughs> Şöylece. Şimdi arkadaşlar bugün biraz geç geldik de inşallah bir dahaki zamanlarda daha erken gelip bu böyle yerlere daha güzel bir şekilde zaman geçirebiliriz. Domuzu da gördük sonunda. <laughs> Vallahi bir de bu tarafından çekeyim arkadaşlar. Şöylece dönüyorum. Evet, bizimkiler geçitten geçiyor. <laughs> Şöylece. Çok mükemmel, çok güzel bir yer arkadaşlar. Acayip derecede dediğim gibi çok yüksek. O yüzden domuzu bulduk arkadaşlar. Yoksa domuzlar biliyorsunuz kolay kolay aşağı mevkilerde dolanmıyorlar. Hatta ben size şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Ben oğlum her yer su içebilirsiniz ha. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Normalde bizim gezdiğimiz yerler işte en yüksek şu çamlık diyeyim arkadaşlar. Öyle gözüküyor şu anda. En yüksek yer orası. Ama burası uzaklık olarak hem 2-3 katı yani çiftliğimize gezdiğimiz yerlerin hem de en yüksek bölgesi yeri.
Haydut. Vay dürdü haydut vay. Bu da domuzcu lan. Gelmedi gitti. <laughs> Oh, için. İçin bari için. <laughs> Zaten domuzların neyin izleri mevcut her yerde. Yani şurada bir yerde bile yatıyor olabilirler arkadaşlar. Panzer. Oğlum şimdi senden bir domuz daha istiyorum, tamam mı? Ama bu sefer sıkıştırın. Hep birlikte sıkıştırın. Dürdülük yapmayın, kaçırtmayın. <laughs> Şöyle bir sıklığa daha inelim arkadaşlar. Şimdi burası bayağı sıklık. Bir, ikincisi kuzeye bakıyor. Hava sıcak. Zaten o deminki bulduğumuz domuz, gördüğümüz domuz da serinlikte duruyordu arkadaşlar. Çünkü çok yağlı olduğu için hayvan kendini serinletmek için öyle yerlerde duruyor. Biraz daha sessiz gideceğim. Şimdi ne zamandır domuza denk gelemiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu yabani hayvana denk gelemiyoruz. Bir kurban keselim diyeceğim ya, kurbanı da kestik. <laughs> Vallahi. Ama yani rakım olarak kaç metre yükseklikteyiz bilmiyorum ama gerçekten bayağı bir yüksekteyiz arkadaşlar. Her an bir şey çıkabilir. Her an bak. Panzer ayıktı bile. Hadi oğlum Panzer. Bir de. Hadi Panzer. Panzer bu sefer aslan bulsana lan. <laughs> Bu sefer aslan bul oğlum. Arkadaşlar ağacı görüyor musunuz? Dönerek büyümüş. Çok eski bir ağaç. Artık kaç yüzyıllık bilmiyorum. Bayağı bir eski. Bildiğiniz dönerek büyümüş. Hala annemgilin boş. Annemgilin anlattığı mağarayı bulmaya çalışıyorum. Bulamadım ama acaba diyorum zamanla kapandı mı, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bak buralar domuz yatağı arkadaşlar. Burada yatmışlar. Belli. Yerleri belli.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Aha burada da var. İçine ne kadar gidiyor acaba? Anam kurban oğlum, bu gittikçe gidiyor lan. Ellerim buz tuttu. Bu gittikçe gidiyor arkadaşlar. Allah Allah. Şuraya bir değnek sokayım lan. Şöyle hemen yanında şura var arkadaşlar. Şura var. Ama niye bu kadar derin arkadaşlar ya? Acayip derin arkadaşlar. Yani elimi sokuyorum. Habire gidiyor içine. <laughs> Kendimi de görüyorum şöyle. Allah Allah. Herhalde annemin gidin dediği yere yaklaştık mı, ne yaptık? Şurada da var. Ufak bir yer. Şöyle göz gezdiriyorum. Şurada var bir tane. Hadi bir domuz daha. Hadi. <laughs> Saat de bayağı geç oldu ya. Hayırlısı var mı? Yavaş yavaş gideriz ya. Şurada bir aralık var, oraya bakacağım. Aynı giriş gibi duruyor. Hadi paşalar, hadi paşalar. Bir domuz daha kaldıralım. Tam yerindeyim bak. Yüksekteyim, çekerim vallahi hemen. Hadi. Domuzcuk. <laughs> Domuzlar böyle kayaların üstlerinde de olabiliyor arkadaşlar bazen. Şu aşağıda bir yer var. Oraya bakalım. Şöylece. Oo. Şu aşağıda sulu bir yer gördüm ya. Acaba orası mı lan? Bir inelim oraya bakalım. Ondan sonra şu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar gerçekten de mükemmel bir yer ya. İnsan böyle yani buradan hiç gidesi gelmiyor yani. <laughs> Panzer. Yok mu bir şey lan? Var var da oğlum da nerede yatıyorlar gör ki. Ha buralar hepsi her yer sıklık. Demek ki kaçan nereye gitti? Bir yere yattı hemen. Bak panzere bakın arkadaşlar. Abuşlar. Şuraya bir inelim.
Şöyle bir yer buldum. Şöyle bir yer var. Vay yavrum vay. Şuradaki suya bakacaktık arkadaşlar. Allah Allah. Ne bu oğlum? Bura neymiş böyle lan paşam? Ha? Yok, annem gelin dediği yer değil. Bir altta bir yer var. Oraya bakalım. Oradan aşağı indik. Şöyle bir yer buldum. Yok, orada değil. <coughs> Arkadaş, bir gün annemi getireceğim de nasıl getireceğim koskoca kadını? <laughs> Yani acayip merak ediyorum arkadaşlar. Bir de şu yukarı çıkacağım ben. Belki orada gözükebiliyor bir şeyler. Aynı mağara gibi. Şuraya bir bakalım. Ah, şurada var bir yer. Evet arkadaşlar. Bu dediğim yere çıktım ama orada bizi aldattı. Daha buraya çıkmışken yukarı doğru çıkalım. <coughs> Dürzü yine ne gördü ne gördü acaba? Hadi benim paşam. Hadi benim paşam. Şöyle bir yer gördüm ama içeriği göremiyorum. Şöyle. Herhalde burada olabilir arkadaşlar. Kapanmış da olabilir. Şöylece göstereyim. Şöyle aradan dereden görebiliyoruz mu? Allah. Yok herhalde. Şurayı gördüm. Bura bayağı bir gidiyor arkadaşlar içeriye doğru ama dar. Burası dar arkadaşlar. Gel, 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 gel. Tamam gel. Evet babuşlar. Hava kararmak üzere. Güneş gittim gideceğim diyor. Usul usul gidelim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şu anda tekrar yolumuza çıktık. Avcı sakin dur. Avcı düzgün dur. Hey. Ay. Dayak bak. Tepik yiyeceksin, dur. Dur. Allah Allah. Hey.
Düzgün dur. Arkadaşlar domuz izlerini görüyorsunuz. Bakın bunlar taze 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 domuzlar. İnşallah dediğim gibi buralara erken saatlerde gelip gezinti yapacağız. Tamam tamam, düzgün yürü. Arkadaşlar ev bulunur mu acaba? Bilmiyorum. Şöyle bir yakınlaştırayım. Dur. Dur. Çok uzak arkadaşlar. Vallahi çok uzak. Yalnız bu tepeden iyice bir yol kestirmem lazım ki <laughs> kısa yol yapmamız lazım. Hatta şöylece bakarsak evet şu çamlığın kenarından geçersek yakınlaşacak. Çamlığın üstüne çıkarsak o sıkıntı. Şöyle bir de arka <laughs> kamera arkasını çekeyim arkadaşlar. Dürzüler arkadan geliyorlar. Ama bugün gerçekten bayağı gezdik. Tamam tamam, elleme. Yani bizim oralara gelip ortalığı eşeleyen domuzlar demek ki böyle geliyorlarmış, yüksek tepelere yatıyorlarmış arkadaşlar. Uzaklara, insandan uzak yerlere geceleri geziyorlar. Oldu lan juniorlar. Oğlum, babuşlar. Şurada yine yeşillik gördüm. Dayanamadım. Rüzgar yayılsın dedim arkadaşlar. <laughs>